Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Ramazan'a başlarken bir çağrıda bulunmuştuk. Dedik ki bu Ramazan bizim hayatımızın Ramazanı olsun. Bu Ramazan farklı olsun çünkü diğer Ramazanlara benzemesin. Çocuklarımız, evlatlarımız bu Ramazan'ı hep ya ah o nerede eski Ramazanlarımız diyerek hatırlanılacak bir Ramazan'ı beraber ihya edelim dedik. Elhamdülillah. İyi ki demişiz. Ardımıza düştünüz, bizi yalnız bırakmadınız. Hayatın merkezinde olan, hayatın tabiri caizse akciğeri olan camilerimiz, insanların manen nefes aldıkları ve hayata tutundukları bu mekanlarda, minarenin gölgesinde elhamdülillah her gün hatimle teheccüdler, ikramlar, ibadetler, zikirler, mukabeleler, sohbetlerle dolu dolu bir Ramazan'ı beraber geçirmenin huzurunu yaşıyoruz. Ben ilginiz, alakanız, desteğiniz, katılımınızdan dolayı bay bayan özellikle çocuklarımız, çocuklarımızın ilgisi bizi ziyadesiyle mutlu etti. Her teravihte, her teravih sonrasındaki ikramlar, etkinliklere katılım göstermeleri ve aşevimize gelip her gün oradan bir sıcak yemeği ailesine taşıyarak gönüllerin ısındığı bir atmosferi bize yaşattığınız için, vesile olduğunuz için her birerinize teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah daha nice böylesine feyizli, füyüzatlı, paylaşımcı, merhametli, muhabbetli bir Ramazan geçirmemizi Rabbim nasip eylesin. Bayramınız bayram tadında olsun. Ümidimiz, gayretimiz, hayalimiz odur ki Ramazan mektebinde öğrendiklerimizi, alışkanlıklarımızı Ramazan'dan sonraki hayatımızın tamamına taşıyabilmeyi. Sümbül Sinan Hazretleri'nin meslektaşları, gönül doktorları şöyle buyurmuşlar. Hayatı Ramazan olanın bayramı cennet olur. Bayramımız cennet olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz.